Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kadir Mustafa Yollarda kanalından herkese selamlar. Bugün Tuna Hayvancılık Metin Odabaşı çiftliğindeyiz.
Selamlar.
Kurbanlıklarla alakalı, çiftlikle alakalı bazı bilgiler alacağız. YouTube kanalımıza abone olmayı
Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayalım.
unutmayalım.
Ona göre bir takip sayıcı yükselirse sevineceğiz. Beğenenler, izleyenler takip ederse seviniriz. Şimdiden iyi seyirler.
Hemen içeri geçelim.
Recep kardeşim, bizi buraya davet ettiğin için teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Hoş sefa geldiniz.
Ram- Ramazan'a getirdim, farkındayım çünkü mangal falan yapmaktan kaçıyorsan söyle.
Sizleri iftara davet ettik ama yoğunum dedim.
Evet, yoğundu, çok yorum.
Hiçbir şekilde gelemem deyince ama Ramazan'dan sonra sözümüz söz.
Allah razı olsun. Alacağımız olsun. Burada normalde mangal yapıyor ama eş dost gelip sadece mangal yapıyor.
Tabii ki hani tesisin e, müsaitlik durumuna göre bizi bir gün öncesinden arıyorlar.
Hı-hı.
Biz de ona göre diyoruz ki müsait kardeşim buyurun gelin diyoruz. Ona göre zaten piknik masalarımız var bizlerin burada.
Çok iyi.
Aileye tahsis ediyoruz. Herhangi bir ücret de almıyoruz bu konuda.
Ey maşallah. En sevdiğim işletme. <laughs> Burası kaç dönüm Recep?
Burası altı dönüm üzerinde kurulu Kadir.
Altı dönüm üzere.
Ee, içeride de yüz yirmi büyükbaş hayvanımız var. Zaten birazdan girdiğimizde göreceksiniz.
Tamam.
Hepsi de Doğu yöresinin Erzurum, Kars, Ardahan bölgesinin hayvanları. Hayvanlarımız dokuzuncu ayda geliyor. Ee, altı ay boyunca yani dokuzuncu ay Eylül'ün sonuna doğru biz gidip kendimiz alıyoruz.
Eylül'e geliyor.
Yaklaşık sekiz dokuz seneden beri aynı insanların hayvanlarını alıyoruz. Sabit hayvanlar. Burada getiriyoruz, kendi ahırımızda bakıp besliyoruz zaten. Kameranın açısı da zaten görüyorsa kendi ahırımızda besliyoruz.
Evet.
Kendi çobanlarımız, kendi emlerimiz.
Kaç kişi çalışıyor Recep burada?
Toplamda zaten burası bir aile şirketi.
Hı hı.
Ee, bizimle birlikte altı kişi çalışıyor.
İyi maşallah. Bayağı var.
İki tane çobanımız var.
Evet.
yüz yirmi hayvanı zaten şey atıyor.
Ama şeyi güzel yapmışsınız buraya. Ee, ofis güzel olmuş. Üçgen ev.
Evet, orayı da e, bungalov tarzında yaptık.
Üçgen ofis çok seviyorum.
Hani doğal güzel bir görünüm. Özellikle kış aylarında kapının önü çok güzel oluyor.
Güzel.
İşini yapmaktayız.
Vallahi ben burayı beğendim. Çok güzel. Ee, Recep buraya nasıl gelebiliyor gelmek isteyenler?
İstanbul bölgesinden gelenler otobandan e, Kuzey Marmara yoluna girip Mermerciler sitesinden çıktığında Tepecik Köyü tabelalarını takip ederekten buraya gelebilirler.
Köyün adı ne?
Tepecik Köyü.
Tepecik Köyü.
Zaten e, tesisimiz Tepecik Köyü'nün girişinde sol tarafta kalmaktadır.
Tuna Çiftliği.
Evet, Tuna Hayvan Çiftliği.
Şimdi benim sana birkaç tane sorum olacak.
Tabii ki. E, sol tarafımıza döndüğümüzde burada kesimhane ama kesimhanemiz tam faaliyette değil.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz daha kış ayı olduğu için karlar yeni kalktı. Bir hafta içerisinde zaten tesisimizin kesimhanesini e, derleyip toparlayıp hizmete açacağız.
Çok iyi.
Hani şöyle kamerada gösterirse, şöyle çevreyi, doğal yeşilliği de görürseniz,
Yo, yer çok güzel ya. Ee, bu sene kısmet olursa biz de burada kurbanımızı keseceğiz seninle beraber.
hani az daha ilerlersek şöyle ben ufaktan size kısa özet geçeyim.
Tamam.
Hayvanlar zaten şurada vekalet verme yeri denilen yerde. Hani bizim e, çiftliğimizde hayvanlara kaçma gibi bir lüksü yok. Nasıl? Onu da size gösterelim. Şurada ahırımızın besihane çiftlik kapısı var. Besihane çiftlik kapısından hayvanlarımız çıkıyor. Şu bölgede güzelce kesim yapılıyor. Kelle burada. Buradan calaskallarla ray hattına gidiyor. Deri yüzümü
İçeri zaten insan falan, sözünü biliyorum Recep'ciğim. İçeri insan falan girmiyor zaten. Senin oradan içeri giriyor.
yok.
O içeride böyle gösterebilir misin bize?
Tabii ki. İçeri geçelim.
Tamam.
İsterseniz hayvanların yanına doğru.
Tamam.
Kusura bakma burada.
Evet. E, Metin abimle beraber, e, hayvanların sahibi Metin abim, Recep kardeşimle beraber. E, Metin abi birkaç tane soru soracağım. E, Metin abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. E, kaç tane büyükbaş hayvanınız var acaba?
yüz elli tane büyükbaş hayvanımız var.
Hı?
beş yüz kilo ile bir ton aralığı hayvanlarımız, kiloları değişiyor yani.
Maşallah. E, Metin abi şu anda kurban fiyatlarına daha var. Bizim e, şöyle söyleyeyim, daha vaktimiz var ama üç aşağı beş yukarı hisse fiyatları, kurban fiyatlarını ne öngörüyorsun piyasalı olarak?
Yani şöyle söyleyeyim, yirmi sekiz binden kırk bin arası değişiyor hisse fiyatları.
Anladım. Ya bu sene böyle hemen hemen üç aşağı beş yukarı böyle olur diyorsun yani.
Kilolarına göre değişmiş oluyor. Evet, evet.
Abi günlük işlemler nasıl olur? Kaç kişi çalışıyorsun? Recep kardeşim altı kişi dedi. Ondan sonra
Evet, altı kişi çalışıyoruz. Ee, günlük iki öğün yem veriyoruz.
evet.
Normalde günlük on kilo besi yemiyle arpa veriyoruz.
Masraflar çok diyorsun abi.
Ve her, her şeyde olduğu için bunda da aynı şekilde. Masraflar çok tabii ama yapacak bir şey yok. Elimizden geldiği kadar hizmet veriyoruz.
Abi bir hayvan ortalama kaç kilo yemiyor?
on kilo yem veriyoruz günlük.
on kilo günlük, evet.
yirmi dört saatte on kilo sadece arpa besi yemi veriyoruz.
on kilo yem veriyorsun. Anladım. Ee, ayrıca küspe falan kullanmıyorsun değil mi abi herhalde?
dört kilo beş kilo arası da saman veriyoruz. Efendim?
Küspe falan kullanmıyorsun.
Yok, bizde yok onlar.
Aynen. Ağırda o kadar zaten e, şey kokmuyor.
Evet.
Yani küspe yemeyince insan hayvanlar bir tuhaf kokuyor. Ondan sonra seninkilerde öyle şey yok. Günlük rutin olarak e, ne yapıyorsun abi burada? Sabah kaçta başlıyorsun?
Sabah altıda başlıyoruz.
Hı hı.
sekiz buçuk dokuzda işimiz bitiyor. Akşam dörtte başlıyoruz. yedi gibi işimiz bitiyor. Günde iki öğün yemleme yapıyoruz.
Anladım. Anladım.
Günlük bakımları, altlarının temizliğidir, timarıdır.
Evet abi Metin abi bunlar ne oluyordu acaba?
Bunlar hayvanların yemi, akşamki yemi. Şöyle içinde şöyle gösterebiliriz. Şöyle gösterelim. Burada saman var, besi yemi var, arpa var.
Akşam. Ha, üç, üçü bir arada.
Üçü bir arada. Makinede karış-, karıştırılıp veriliyor. Bu şekilde.
Anladım. Kaç kilo geliyor?
Kurbana bir ton yüz kilo. Şu an dokuz yüz elli kilo geliyor.
Bir ton yüz kilo.
Tarttık dokuz yüz elli kilo geliyor.
dokuz yüz elli kilo maşallah. Nerenin hayvanı abi bu?
Şöyle içelim.
Hangi cins?
Bu simentel Ardahan malı.
Ardahan malı.
Bizdekiler doğu malı.
Ama maşallah bayağı bir güzel hayvan abi.
Evet.
Üstelik yanındaki Metin abi kaç para?
Bu da kurbana yedi yüz elli sekiz yüz kilo arası.
Yani senin ortalama kiloların bir tondan baş beş yüz kiloyla başlıyor.
Ya bizde beş yüz kiloyla başlıyor. Bir tonun üstüne kadar hayvan var. Her ebatta hayvanımız var. Her kiloda hayvanımız var.
Maşallah abi çok güzel. Mesela şu yatan abi Metin abi kaç kilo?
Bu kurbanda sekiz yüz elli dokuz yüz arası.
Şimdi abi bir tonluk yani sekiz yüz sekiz yüz elli kiloluk bir hayvan. üç aşağı beş yukarı pazarlıksız pazarlıksız. E, kaç paraya bitiyor abi fiyat olarak?
Yani ben şöyle söyleyeyim, tam fiyat olarak değil ama yani bizdeki hayvanlardan bahsedeyim. yüz seksen bin liradan başlıyor, üç yüz elli bin liraya kadar hayvan var.
Anladım. yüz seksen bin liradan başlıyor üç yüz elli bin lira kadar hayvan var.
Evet.
Çok iyi abi. Abi kaç senedir bu işi yapıyorsun? Ne zaman kuruldu?
Biz hayvancılığı kırk yıldır baba mesleği. Burası da yaklaşık on yıldır burada hizmet veriyoruz.
Anladım. Mesela bak bu küçük, biraz daha küçük hayvana benziyor. Bu da küçük hayvana benziyor.
E tabi öbürlerine göre biraz daha ufak burada.
Bunlar beş yüz kilo var mı abi aşağı yukarı?
Fazla yani şu an bilene beş yüz elli beş yüz yetmiş kilo arası şu ayakta olan.
Metin abi bu sene kurbanı kısmet olursa bak bu hakikaten bu bayağı bir besili.
Mesela şunlara bakabilir. Şöyle biraz daha. Evet. Şu an bilene altı yüz elli altı yüz seksen arası gibi bir şey.
Bayağı bir abi bayağı bir canlı duruyor hayvan.
Evet. Evet. Randımanlı hayvanlar. Biraz daha da geçelim. Tabii kurbana daha üç ay var şu an.
üç ayda ona göre
Tabii günlük bir buçuk kiloya yakın aşağı yukarı ortalama bir buçuk kilo, iki kilo alan bile var.
Allah maşallah abi. Abi bir de ben şöyle şimdi yüz seksen bin liradan başlıyor dediniz. Ufak boylu hayvanları mesela yüz seksen bin liralık onlar o tarafta.
O tarafta, o bir tarafta. Evet.
Mustafa burası
Mesela şu hayvanımız var. Şu hayvan var. Kurbana dokuz yüz kilo mesela. Belki de aşabilirdi.
dokuz. Ama maşallah hayvanları çok güzel, çok iyi besliyorsun.
Evet.
Vallahi tesisin de güzel.
Sağ olun.
Bu sene kurbanı inşallah sen de keseceğiz abi. Mustafa öbür tarafa gidelim, öbür tarafta da küçükler varmış.
Şimdi bu tarafta da Metin abileri, o taraftakiler daha kilolu, daha büyük.
Daha büyük.
Bu taraftakiler de biraz daha ufak.
Bunlar da onlara göre biraz daha ufaklar.
E, Metin abi şimdi kurbana çok soru soruluyor.
Evet.
Hangi hayvanlar giriyor, kapı kaçmış, açmamış, hasta olmuş olmamış, onları nasıl yapacağız, nasıl dikkat edeceğiz, nasıl yapacağız?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bizim alırken hayvanı ona göre alıyoruz. Kurbanda iki yaşını geçmiş olacak, kapak açmış olacak. İkincisi kuyruğu, gözü, boynuzu zedeli olmayacak. Yani gözü kör olan kurban olmuyor.
Evet.
Boynuzu kırık olan kurban olmuyor. Kuyruğu kopuk olan kurban olmuyor. Yani o kurban vasfı daha farklı bir şeyden değil mi? Onlardan dolayı biz alırken bilene hayvanları ona göre alıyoruz. Onlara göre şey yapıyoruz.
Yani sende iki yaştan aşağı hayvan yok.
Yok, mecbur yani.
Almıyorsun.
O zaman kapak açmıyor.
Zaten veteriner kontrolünde oluyor hepsi.
Kurban vasfını almıyor. Tabii tabii. Bayramda veterinerimiz var burada.
Hepsi kayıtlı zaten.
Kontrolleri yapılıyor. Kesilirken her şeyle beraber.
Buradaki işleyiş böyle ilerliyor diyorsun abi. Ben şimdi küçük, yani herkesin e, bütçesine göre var, hisseni veriyorsun diyorsun.
Daha arkada daha ufaklar da var. Şöyle.
Daha ufaklar var, onlara da bakalım.
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hayvanlar burada duvarlarda bizim numaratörler var. Şu an boş şu an ama işte satılan kim aldıysa ismi, e, adı, soyadı, kesim numarası, e, sıra numarası her şey yazar orada küpe numarasına kadar.
He, numaralar. Şu anda boş.
Bayram günü de burada sırayla çıkar. Bir numara, iki numara, üç numara diye çıkar. Kesim kapımız buradan hemen kesimhaneye.
Küçük hayvanlar. Metin abi bunlar kaç kişi girebilir mesela şu baştakine, ortadakine?
Şimdi yedi kişilik bu bütçeye bağlı.
Evet.
Bir tona da yedi kişi giriyor, beş yüz kiloya da yedi kişi giriyor.
Anladım. Yani bunun hakkı dört kişi mi beş kişi mi abi?
Önemli olan bütçeye. Hayır yani onu söylüyorum.
yedi.
Hani şimdi örnek veriyorum, büyük hayvana girer adam yetmiş kilo alır, seksen kilo alır tonluk danadan örnek veriyorum.
Evet.
Bundan da adam otuz beş kırk kilo alır yedi kişi.
Yani bunda mesela yedi kişi kaç kilo alır abi bundan?
Bu bütçeye göre otuz beş kilo kırk kilo arası.
kırk kilo kemikli olarak et alır.
Evet.
Şu anda bu kaç kilodur abi?
Biz bunu geçen gün tarttık. Ee, dört yüz kırk üç kilo geldi.
Ne maşallah.
Tırnak bakımı vardı. Ondan dolayı her çıkarttığımız hayvanı hatta kuyruğundan belli. Kuyruğundaki şey yapıyoruz. Temizliyoruz.
Abi,
Hayvanına göre ama üç ay var. Tabii o beş yüz kilo geçecek şimdi.
abi valla çok temiz işçiliğim var.
Evet.
Teşekkür ediyoruz sana.
Buradan da kesimhaneye çıkılıyor.
Kesimhaneye gidelim.
Kesimhane şu an düzenlemedik.
Kıştan dolayı, kardan dolayı değil mi abi?
Evet. Ya bakım yapıyoruz bir yandan da.
Şöyle geleyim. Tartılar burada var.
Her şeyimiz, her şöyle baktırabilirsiniz. Yani burada kesim, kelle kesim yeri
Şimdi buradan hayvanı koyuyoruz. Bu tarafa geliyor.
kesiliyor buradan. Öz, bizdeki son sistem kesimhanemiz.
Evet.
E, makinalarla, et doğrama makinalarına kadar, karkas bölmelerine kadar, yani elle yapılan hiçbir şey yok.
Hepsi makinesi.
Bütün hepsini makinalarda poşetlenip teslim ediliyor. Et doğramalarından tut kemiğine kadar her şey makinalarda hazırlanıp veriliyor.
Abi o gün o gün burada ikram falan veriyor musunuz?
Yemeğimiz var, dönerimiz var, çayımız var. Hepsi, oturma yerlerimiz var, kamelyalar var, oturma yerlerimiz evet.
Ayarlıyorsunuz tabii şu anda. Şu anda arkadaş Mart ayındayız.
E, daha karlar yeni kalktı biliyorsunuz gibi. O yüzden tesis şu anda böyle aktif değil ama bir ay, bir buçuk ay sonra aktif olacak.
Ee, Kadir'cim ufak bir parantez açalım.
Evet.
Bayram sabahı e, bayram namazı burada oluyordu değil mi?
Bayram namazı burada yerimiz var.
Yani onu
Çadır kuruyoruz. Hocamız var. Veka her şeyle beraber evet burada o şekilde.
Abi sen çok profesyonelsin maşallah.
Mesela bu, bu bayram Cuma'ya denk geliyor.
Bayram namazını bile burada kıldırılmış. Evet.
Cuma namazını dahi hocamız var. Cuma namazını burada kıldırıyoruz yani.
Abi vallahi tesisin güzelmiş.
Yani.
Allah hayırlı iş versin.
Sağ olun. Amin. Allah razı olsun.
Allah emekleri karşılarına boşa çıkartmasın inşallah.
Amin. Allah razı olsun. İstersen içeriye şöyle kabalama bir bakabilirdin.
Gel.
Ya da dizili olan resimler varsa onları da atarım ben size.
Ha tamam, o da olur. Resim de olabilir.
Böyle tam bitmiş, kurbana yakın olan şeyler de var.
Abi o gün burada kaç kişi çalışıyor oluyor?
Burada bayram günü yüz beş kişi çalışan var.
O gün bayram günü.
Sadece yüz beş.
yüz beş kişi.
Biz üç dakikada bir hayvan teslim ediyoruz.
Ey maşallah.
beş bant var.
Kaç tane hayvan kesiyorsun bayramda?
Bayramda yüz elli hayvan kesiyoruz.
Hı hı.
Normalde iki iki buçuk gibi son kelleyi kesip dörtte de en son hayvan hissesini alıp gitmiş oluyor buradan.
Anladım. Yani yüz yirmi yüz otuz tane, yüz elli tane yakın hayvan kesiliyor.
Evet.
Ee, saat dört gibi de bitiyor arkadaşlar.
Son ilk yani son kelleyi iki iki buçuk arası her yıl bitiyor.
bir de frigolu araçlarla kapıya kadar hizmet veriyoruz.
Allah kaza bela vermesin.
Onu da şey yapalım.
Tabii tabii.
Hani izleyicilerimize.
Ee, Mustafa'cığım, frigolu araçlarla evin kapısına kadar ondan sonra hizmet verilebiliyormuş. Şimdi abi şunu soracağım. Bu işin zorlukları nedir Metin abi?
Ya bu iş zor bir iş yani bu bunu baba mesleği bu, öyle söyleyeyim diyeyim.
kırk seneden beri yapıyorsun. Evet.
Ee, zor bir iş. Bunun gecesi yok, gündüzü yok. Yani bu eve dahi gitsen gece aklın burada kalıyor. Çünkü canlı hayvan.
Doğru.
Çobanlarla olacak bir iş değil. Kendimiz de başındayız. Beraber çobanla.
Hastalıkları falan nasıl yapıyorsunuz abi? Zorluyordur o bayağı.
Zorluyor. Veterinerimiz var. Kendi bakımlarını kendimiz yapıyoruz ama rahatsız olan bir şey olursa da veterinerimiz var. O ilgileniyor. O şekilde.
Anladım. Evet, sakin sessiz bir yere geçtik. Ondan sonra hayvanların yanından çıkıp. Recep, bu işin e, bayram günü ne gibi zorlukları oluyor? Nelerle karşılaşıyorsunuz? Metin abi aynı zamanda sana soruyorum. E, zorlukları nelerdir? Ondan sonra ne kadar e, insanlara burada hizmet veriyorsun? İşte atıyorum döner möner veriyorum dedin. O, veriyorum dedin daha kapalı kameradan önce. İşte bunlardan bana biraz bahset.
Şimdi bizim özellikle bayram günü biz para konusuna girmiyoruz. Doğru mu Metin abi?
Evet yani.
Biz burada müşterilerimize sağlıklı bir hizmet verebilmek için o gün para mevzusunu tamamen bir gün öncesinden, iki gün öncesinden bitiriyoruz. Çünkü insanların bugün bayram günü oluşacak streslerini Metin abi daha iyi biliyor zaten.
Evet.
Onlardan başlayalım abi istersen sen de.
Evet. Yani e, bayramdan önce e, herkes gelip belirli müşterilerimiz var zaten. Hesap numaralarımız var.
Zaten
Atarlar kaç numaralı hayvan, şu numaralı hayvan diye. Atarlar hesap numaraları. Biz de bayramdan bir gün önce o her hayvanın fişini hazırlarız.
beş numara, bir numara, kaç numaraysa onu hazırlarız. Bayram sabahı müşteri buraya geldiğinde veznemiz var. Vezneden fişini alır, ödeme yapıldı diye.
Evet.
Alır, hayvan kesileceği bölüme geçer. Hayvan hazırdır zaten orada. Hazır olduğu için de hemen orada fişini verir, vekaletini verirler. Hayvanlar kesime başlanır o şekilde.
Abi Recep demişti sabah kahvaltısını akşam yemeğine kadar veriyoruz diyor.
Veriyoruz, evet, aynen onlar da.
<laughs> Ondan sonra et.
Sabah kahvaltımız var.
Evet abi.
Ee, bayram namazı burada kıldırıyoruz zaten.
Bayram namazını burada kılıyoruz.
Hocalarımız var. Her şeyimizi ona göre ayarlıyoruz önceden. Burada yer kuruyoruz, çadır kuruyoruz. Bayram namazı bitmeden, bittikten sonra kahvaltı veriyoruz. Kahvaltıdan sonra da tabii kesim yapılırken belirli zamana kadar çay durma. Yani hayvan kesim bitene kadar çayımız var zaten. E, saat dokuzdan sonra da dönere başlıyoruz. Kahvaltı bitme şeyinden sonra dokuzdan, dokuz buçuktan sonra dönere başlıyoruz.
Ey maşallah.
Kesim bitene kadar döneridir, ayranıdır, çayıdır. Yani ikramlarımız var. O şekilde devam ediliyor yani.
Abi işte müşterinin memnuniyeti bu yüzden çok önemli. Ondan sonra memnun, ka- memnun kalıyorlardır.
Evet.
En azından kaç senedir kesenler, ilk, kaç seneden beri böyle eski kesenlerim var yanında abi.
Kasap olarak mı?
Yok. Eleman olarak demiyorum, müşteri olarak.
Hem müşteri, on beş yıldır olan bile müşterimiz var yani.
Değil mi? Hep sende kesiyorlar abi.
Tabii bizde yani e, bir gelen e, nadirdir yani bırakıp giden. Çünkü elimizden geleni yapıyoruz. Hizmet vermeye çalışıyoruz.
Daha mı yapacağım bir şey yok.
Hizmetin en iyisini vermeye çalışıyoruz.
Her şeyi, her şeyi namazından tut, etinden tut, kahvaltıdan tut, hizmet sağlıyorsun.
Evet, veriyoruz yani.
Vallahi bravo, bravo.
Ben, ben bugüne kadar en çok en sevdiğim adam
Ne memleket mi?
Bravo.
Normal neremiz? Ciddi misin?
Evet.
E hadi bakalım biz de Kars'ta. <laughs> Yok
Abi
Ben
sen Kars'ta değil.
Tür-
Edirne'liyim abi.
Evet.
Türkiye'de Türkiye'de herkes Karslı abi.
Öyle mi?
<laughs>
E, en sevdiğim Karslı ben Metin abi mesela. Geçen gün diyorum ki en iyi tanıdığım adamlardan bir tanesi.
Bunları yayınlama da.
Çekiyor şu an bizi abi. <laughs>
Ya samimiyet çekebilirsin mesela hani.
Samimiyet abi, ne olacak şimdi?
Tamam, o öbür Kars'lar ayıp olmaz.
Burada Karslılar ölmüyor muyuz abi? <laughs>
<laughs> Şimdi
Sonuçta herkes Kars'tan Ardahan şeyi
Ha.
Recep'ciğim, e, mesela benim arabam yok. Nasıl bir hizmet sağlıyorsun? Nasıl yapıyor? Arabaya servis hizmetin var mı? Metin abi.
Tabii ki. O konuda Metin abiye söz vermek istiyorum.
Şimdi e, o şekilde olanları bir araya getiriyoruz.
Metin abi. Tamam.
Soğuk hava depolu ara, frigolu ara, aracımız var.
Depolarımız var. Frigolu herhalde.
E, eti hazırlanıyor, poşetleniyor. Müşterinin gelmesine bile gerek yok. Vekaletini alıyoruz önceden.
Evet.
Arabaya koyuyoruz, evine teslim ediyoruz o şekilde de adresine.
O da güzel hizmet. O da güzel hizmet abi.
Aynen şey, o şekilde de yapıyoruz.
kemikli kemiksiz bu- bunları nasıl ayarlıyorsun kilo bazında? Kaç kilo kemikli, kaç kilo kemiksiz?
Şimdi hayvanlar kesiliyor. Belirli bantlarımız var.
Dur direkt so- direkt sorayım.
Et sökümcüler, ustalar söküyor. Masalarda diziliyor. But Arabalarımız var. Et arabalarımız, kemikleri koyduğumuz arabalar var.
Evet.
Etler et doğrama makinalarında doğranıyor ayrı ayrı. Butunki ayrı, kaburganınki ayrı, işte döşü ayrı. O şekilde geliyor. Burada kantarlarımız var. Önce butlar poşetlere diziyor. Önce nerme etleri ayrı bir poşete koyuyoruz. Bu sefer kemiğe geçiyoruz. Poşetlere bıraktıktan sonra e, kemikli. Bu sefer kemikleri ayrı bir poşete koyuyoruz. Aynı poşette yapmıyoruz. İki poşet halinde veriyoruz. Ama hayvan çok büyükse üç poşet halinde de veriyoruz hisse başını.
Metin abi bu şimdi mesela atıyorum.
O şekilde yapıyoruz.
E, yedi kişilik bir siteye girdim.
Evet.
Abi genellikle kemik mi çok çıkıyor, et mi çok çıkıyor?
Et çıkar, kemik o kadar da çıkmaz.
Et çıkıyor değil mi?
Yani örnek veriyorum yüzde on üç kemik olur.
Mesela abi
Bir hayvanın yüzde on üçte. Çok çok olursa yüzde on beşi kemiktir.
o kadar.
O kadar başka olmaz yani.
Bazı hayvanlar diyorlar ya abi kemik cinsine göre mi fark ediyor?
O cinsine göre ama ne kadar olursa yüzde bir oynar ya. Yüzde iki oynar. O kadar da oynamaz yani.
Bu randıman hikayesi nasıl oluyor abi? Yani hayvanlar yüzde elli beş, yüzde altmış randıman, yüzde elli yarı yarıya veriyor gibi muhabbeti.
Şimdi o var, o var ama o nasıl oluyor?
O nasıl oluyor abi? Onu bir tarif anlatırsan.
Hayvanın bakımına göre, hayvanın üzerindeki etine göre, randıman sırtındakinin genişliğine göre randımanına var. Yani hayvan vardır yüzde elli beş verir, hayvan vardır yüzde altmış beş randıman verir. Misal veriyorum size, şöyle bahsedeyim. beş yüz kiloluk bir hayvan iki yüz elli kilo da et veriyor. beş yüz kiloluk hayvan aynı başka bir hayvan, o da beş yüz kilo, o üç yüz kilo, üç yüz on kilo da veriyor, üç yüz yirmi kilo da veriyor.
Anladım.
Ama ikisi de beş yüz kilo. Birinin randımanı fazla.
Et mi?
Yani et oranı fazla. Zayıf değil, öyle söyleyeyim.
Peki abi hayvanların şimdi eti, e, etlik hayvanlar ya kurbanlık hayvanlar atıyor.
Evet.
Bunun besi değerlerini nasıl ayarlıyorsun? Yani besiyi nasıl şöyle söyleyeyim sana?
Rasyon olarak biz veriyoruz. Yani hayvanın rasyonu var. Biz dokuz ay on ay bakıyoruz. Doğudan getiriyoruz.
Evet abi.
Kars'tan, Ardahan'dan, Erzurum'dan. Bizimki doğu malı zaten. Ee, hayvan ilk geldiğinde bir örnek veriyorum dört kilo yemle başlar. İşte dört kilo beş kilo samanla başlar. Bu dört kilo beş kilo on beş günde bir
Etin randımanını öyle arttırıyorsun yani.
yemi arttırırız. Şu an on kilo veriyoruz.
Hı.
Kurbana üç ay var. Yani kurbana bir ay kalana kadar on üç kiloya kadar, on dört kiloya kadar veriyoruz. Bu besi yemiyle arpa. Bizde o.
Anladım.
Bir de saman veriyoruz.
Abi işin zor, Allah kolaylık versin yani.
Kaya tuzlarımız var mesela.
Ha, gördüm içeride evet.
Ha, hayvanların önüne yemden sonra akşamları koyarız. Can istediği kadar hayvan. O da hayvanın hem ihtiyacını karşılar hem ete tat verir.
Doğru.
Yani onun tadı farklıdır. Normal tuz değildir. Kaya tuzudur. Hayvan canı istediği kadar yalar. Fazlasını versen de zaten yalamaz yani.
Doğru.
İlken Kadir'le bir iddiaya girdik. Bizim hayvanlar yüzde elli beşin altında değil mi? Kadir de dedik yani yüzde elli beş ben bugüne kadar hiç görmedim diye.
Doğru, görmedim.
Bizde yüzde yetmiş veren hayvan oldu.
Aynen, ben de aynısını anlattım.
Burada tanıdık arkadaş, zabıta arkadaşlar, kurban kesenler. Kendisi onu söyledim. Aldığı hayvanın kilosu belliydi. Çıkan eti hesapladı. Dedi ki yüzde altmış dokuz, yüzde yetmişe denk geldi dedi. O da zaten şaşırdı onu.
Yok ben de şaşırdım. Şimdi abi randıman diyorlar ama ben gene de, gene de kesim yerlerde e, şöyle söyleyeyim.
Randıman önemli ama şimdi.
Bir on beş seneden beri kesiyorumdur.
Evet.
Mesela yüzde elli randıman diyor. Kestiğim yerler, bu sene sizde ilk defa keseceğim. Kestiğim yerlerde abi yüzde kırk, yüzde kırk beş anca yüzde elli bile vallahi almıyorum.
Yok yok öyle bir şey olmaz. Yani çok zayıf bir hayvandır.
Ciddi söylüyorum bak.
İşte besisini almamıştır.
Yani zayıf da durmuyor.
Aslında size bir, şu an hayvanlar ya, hayvanlar yatıyor.
Senin bir tonluk hayvan gibi duruyor ama fos. Hı.
Yani içeri dışarıdan bir tanesini çıkartayım. Ee, size resim de atabilirim. Bende var mesela. Biz mesela bir, bir kolide otuz yumurta var. Bir hayvanın sırtına otuz yumurtayı diziyoruz. Yumurta yoktu. Olsaydı altmış taneyi de dizecektik.
Böyle.
Çünkü üstüne çıkıp yatabileceğin şekil. Sırtı böyle duruyor. Şimdi bu hayvan randımanlı olur. Sırtı böyle olursa randıman olmaz ki. O senin dediğin o olur. Bak şimdi bir sırt böyle vardır. Bir de sırt böyle vardır yani.
Anladım. Yani o zaman gelişir biz bakalım.
E geniş et randımanı alıyor. O kemik aynı kemik.
Anladım.
O hayvan besili de olsa, zayıf da olsa o kemiği aynı kemik.
Anladım. Şimdi kurban almak kur, kurban almak isteyenlerle hayvanın neyine bakması lazım?
Et önemli. Ya hayvanın kapak açmasına, iki yaşını doldurmuş olmasına, işte gözü kör olmayacak, boynuzu kırık olmayacak.
Anladım.
Kabak hayvan var mesela boynuzsuz, kurban oluyor. O kırıkla alakası yok. Cins olarak öyle. Ama işte bir boynuzu olup da biri olmadı, kırıksa ama. Kırıktan bahsediyor. Ya da kuyruğu kopuksa o hayvan kurban olmuyor ama öbür türlü yaşını doldurup kapak açtıysa kurban vasfını da alıyor yani o şekilde.
Anladım abi.
Ya zaten biz alırken ona bak- göre bakıp alıyoruz. Yani çiftliğe gelme çok basit aslında.
Ben gerçi özet olarak geçtim ana.
Yani e, İstanbul'un hemen dibindeyiz. Burası Kocaeli'ye bağlı. Dilovası Tepecik Köyü. İstanbul'un hemen dış tarafı hemen dibinde ama e, Kuzey Marmara.
Ben şöyle dedim, hani İstanbul'dan gelecekler dedim.
Kuzey Marmara yolunu kullanırsa hemen çıkışta üç dört kilometre sonra Mermerciler Organize Sanayi Bölgesi var.
Kuzey Marmara yolundan Mermerciler sitesinden gittikten sonra evet,
Oradan çıktıktan sonra hemen zaten yakınız bir.
Tepecik Köyü tabelalarını takip ettiğinde çiftliğe ulaşabiliyor.
Evet. Hemen ilk yani köyün girişindeyiz zaten.
Zaten köyün girişindeki çiftlik olduğunu biliyoruz.
Yani ilk çiftlik.
Evet. O şekilde.
Evet.
Tamam diyelim.
Arkadaşlar e, hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Metin abi sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Recep'ciğim sana da teşekkür ederim. Metin abi sana da.
Tamam, teşekkürler.
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
O zaman.
Hepinize iyi seyirler.
Ee, yeniden e, hatırlatma yapalım video kapanışında. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bunlar YouTube'da bizim öne çıkmamızı, size ulaşmamızı sağlıyor. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.